Kışın evimizde kaloriferi açıyoruz, buzdolabından yiyecek çıkarıyoruz, kalın montlarımızı giyiyoruz. Peki ya Osmanlı köylüsü? Onun için kış tam anlamıyla bir hayatta kalma savaşıydı. Her kar yağışı bir tehdit, her don olayı bir kriz, her hastalık potansiyel bir ölüm demekti. Gelin Osmanlı köylüsünün kışı nasıl geçirdiğine bakalım. on. Isınma dramı. Donmamak için mücadele. Osmanlı köylüsünün evinde merkezi ısıtma sistemi mi arıyorsunuz? Kalorifer, soba, elektrikli ısıtıcı. Bunların hiçbiri yoktu. Isınmak için tek seçenek vardı. Mangal veya basit bir ocak. Mangal, içine kor konulan bakır veya tunç bir kaptı. Genellikle evin ortasına konur, aile etrafında toplanırdı. Ama dikkat edin, mangal sadece yakın mesafeyi ısıtırdı. Evin geri kalanı buz gibiydi. Bacaklar mangala yakınken sırtınız donardı. En büyük tehlike ise karbon monoksit zehirlenmesiydi. Kapalı odalarda mangal yakmak ölümcül olabilirdi. Osmanlı kayıtlarında her kış onlarca ailenin mangaldan sızan gazla hayatını kaybettiğini görüyoruz. Özellikle pencere ve kapıları iyice kapatıp uyuyanlar sabah kalkamazdı. Zengin köylülerin evinde bir de ocak bulunurdu. Bu ocak modern sobalardan çok farklıydı. Duvara yapılmış basit bir ateş yeri, odun veya tezek yakılırdı. Ama bu ocak bile sadece bir odayı ısıtabilirdi. Diğer odalar sıfırın altındaydı. Gece uyurken en büyük problem soğuktu. Kalın yorganlar altına girilir, üzerine kilim, halı, hatta o gün giydikleri giysiler bile örtülürdü. Yine de sabah kalktıklarında burnun ucu buz gibi olurdu. Bazı aileler gece boyunca nöbet tutarak mangalı yakar dururdu. Uyku mu? Lüks sayılırdı. dokuz. Yiyecek krizi. Stoklar tükeniyor. Kış, köylü için aç kalma tehlikesinin en yüksek olduğu mevsimdi. Sonbaharda hazırlanan kışlık yiyecekler genellikle Mart ayına kadar ancak yeterdi. Ama kış uzarsa o zaman başlardı dram. Kışlık stoklarda neler vardı? Kurutulmuş sebzeler, turşular, bulgur, buğday, konserve edilmiş et, kuru fasulye, nohut. Bunlar evdeki dolaplarda, kilerde, tavanda asılı dururdu. Ama Mart ayından sonra stoklar azalır. Nisan geldiğinde artık çoğu aile kıt kanaat geçinirdi. O dönemde yeni hasat henüz gelmemişti. Baharda ilk yeşillikler çıkana kadar geçen süreye açlık baharı denirdi. Çünkü gerçekten aç kalınırdı. Kış aylarında köylüler yiyeceklerini son derece dikkatli kullanırlardı. Her öğün hesaplı yenirdi. Sabah sadece ekmek ve çay, öğlen hafif bir çorba. Akşam biraz daha doyurucu ama yine de kısıtlı bir yemek. Kimse karnını doyuramazdı. Kar yağdığında durum daha da zorlaşırdı. Çünkü köyden kasabaya gitmek imkansız hale gelirdi. Yollar kapalı, ulaşım yok. Evdeki stoklarla idare etmek zorundasınız. Bazı köylerde Kar o kadar yoğun yağardı ki köy iki üç ay boyunca tamamen dış dünyadan kesilirdi. O zaman stokların sonu görülürse Allah yardım etsin. sekiz. Giyecek yetersizliği. Osmanlı köylüsünün kışlık gardırobunu merak ediyor musunuz? Üzerinde birkaç kat yünlü elbise, eski ceket, yamalı pantolon ve delik çorap. Hepsi bu. Mont, bere, eldiven, bot gibi kışlık kıyafetler sadece zenginlerin hakkıydı. Kışın en büyük problemi ayakkabıydı. Çoğu köylü çarık giyerdi. Çarık deriden yapılmış basit bir ayakkabı türüydü. Su geçirirdi, ince tabanı vardı. Soğuğa karşı sıfır koruma. Kar yağdığında ayaklar hemen ıslanır, donardı. Bazı köylüler ayaklarına bez sararak soğuktan korunmaya çalışırlardı. Önce kalın çorap, sonra bez sarma, en dışa çarık. Ama yine de yetmezdi. Sabah evden çıkan bir köylü, akşam eve döndüğünde ayaklarını hissedemezdi. Donmalar çok yaygındı. Çocukların durumu daha da vahimdi. Birçok çocuk kışın uygun ayakkabı bulamazdı. Ya babasının eski çarıklarını giyer ya da çıplak ayakla dolaşırdı. Evet, sıfırın altında kar içinde çıplak ayak. Bazı çocuklar bu yüzden parmaklarını kaybederdi. Giysilerin yıkanması da ayrı bir sorundu. Kışın su buz gibiydi. Kim elini o buzlu suya sokup çamaşır yıkayabilirdi? Bu yüzden giysiler aylarca yıkanmadan giyilirdi. Koku umurlarında değildi. Donmamak önemliydi. yedi. Ev koşulları. Modern evlerde yalıtım var, çift cam var, ısı kaybını önleyen sistemler var. Osmanlı köylü evlerinde bunların hiçbiri yoktu. Duvarlar taştan veya kerpiçten, pencereler küçük ve derme çatma, kapılar çarpık. Soğuk her yerden içeri sızardı. Kapı aralığından, pencere kenarlarından, tavandaki deliklerden. Sabah kalktığınızda evin içindeki su testisi donmuş olurdu. Evet, evin içinde su bile donardı. İşte bu kadar soğuktu. Nem bir diğer büyük sorundu. Kış yağmurları, kar erimeleri, ev duvarları nemlenirdi. Bu nem küfe dönüşür, duvarlar küf kokardı. Bazı evlerin duvarlarında yeşil küf tabakası oluşurdu. Bu ortamda yaşamak akciğerleri mahvederdi. Pencereler genellikle çok küçüktü. Çünkü büyük pencere demek daha fazla soğuk demekti. Ama küçük pencerede demekti ki içerisi karanlık. Kışın güneş zaten erken batardı. Küçük pencerelerle ev neredeyse hiç ışık almazdı. Zeminde halı veya kilim varsa şanslısınız demekti. Çoğu köylü evinde çıplak toprak zemin vardı. Kışın bu zemin buz gibi olurdu. Çıplak ayakla basmak imkansızdı. Bu yüzden çocuklar bile evde sürekli ayakkabılı dolaşırdı. altı. Hastalıklar. Kış, hastalıkların zirve yaptığı mevsimdi. Soğuk algınlığı, grip, zatürre, bronşit. Bunlar sıradan hastalıklardı ama tedavisiz ölümcül olabilirdi. Antibiyotik yok, hastane yok, doktor yok. Sadece şifa niyetine içirilen ot çayları. Zatürre, Kış aylarının en korkulan hastalığıydı. Yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı, özellikle yaşlılar ve çocuklar için ölüm anlamına gelirdi. Kayıtlar gösteriyor ki kış aylarında köylerdeki ölüm oranı yaz aylarına göre iki kat artardı. Donmalar da çok yaygındı. Parmaklar, burun ucu, kulak kepçesi. Bunlar don nedeniyle sararır, siyahlaşır, sonunda düşerdi. Bazı köylülerin parmaklarının yarısı yoktu. Çünkü geçmiş kışlarda donup düşmüştü. Isıtma için kullanılan mangal ve ocaklar yanık yaratırdı. Özellikle çocuklar mangala çok yaklaşınca yanarlardı. Bu yanıklar enfeksiyon kapar, tedavi edilemezdi. Basit bir yanık bile kangren olup kola bacağa yayılabilirdi. Hijyen zaten yoktu ama kış aylarında daha da beter olurdu. Yıkanmak çok zordu çünkü su buzluydu. İnsanlar aylarca yıkanmadan kalırdı. Bu da bit, pire gibi parazitlerin iyice üremesine neden olurdu. Kaşınmayan insan kalmazdı. beş. İşsizlik ve gelir kaybı. Köylü için en büyük gelir kaynağı tarlasıydı. Ama kışın tarlada ne iş vardır? Hiçbir şey. Toprak donmuş, ekin yok, hasat yok, para da yok. Bahar, yaz ve sonbahar aylarında çalışarak birikim yapanlar kışı rahat geçirebilirdi. Ama çoğu köylü kışa sıfır birikim ile girerdi. Çünkü kazandığı para ancak o günü kurtarırdı. Biriktirecek fazla para yoktu ki. Kışın iş bulamayan köylüler ne yapardı? Bazıları şehre gider, orada gündelikçi olarak çalışmaya çalışırdı. Hamallık, kar temizleme, odun taşıma, ne iş bulurlarsa. Ama şehirde de iş bulmak kolay değildi. Herkes iş arıyordu. Bazı köylüler evde el işi yaparak para kazanmaya çalışırdı. Kadınlar dokuma yapar, erkekler sepet örer, çocuklar ip eğirirdi. Ama bu işlerden kazanılan para sembolikti. Bir ailenin kışlık ihtiyacını karşılaması imkansızdı. En dramatiği şuydu. Kışın parası biten köylü borç alırdı. Tefecilerden, zengin komşulardan, hatta toprağını ipotek ederek bile borçlanırdı. Baharda hasat gelince bu borçları öderdi. Ama her yıl borç almak zorunda kalınca bir süre sonra toprağını kaybederdi. İşte Osmanlı'da toprak kaybının ana sebeplerinden biri buydu. dört. Hayvanlara bakım. Köylünün ineği, eşeği, tavukları vardı. Bunlar ailenin geçim kaynağıydı. Ama kışın bu hayvanlara bakmak ayrı bir çileydi. Çünkü hem onlara yem bulmak gerekiyordu hem de soğuktan korumak. Yaz ve sonbahar aylarında kuru ot biçilir, kışa hazırlık yapılırdı. Ama her zaman yeterli ot toplanamıyordu. Kış uzarsa veya hayvan sayısı fazlaysa Şubat ayından sonra yem krizi başlardı. Hayvanlar zayıflar, süt verimi düşerdi. Ahırlar genellikle evin altındaydı veya bitişiğindeydi. Neden? Çünkü hayvanların ısısından faydalanılırdı. Evet, hayvanların vücut ısısı evde ısınmak için kullanılırdı. Ama bu da demekti ki hayvan kokusu her yerdeydi. Kışın tavuklar yumurtlamayı keserdi. Soğuktan dolayı üretim düşerdi. Bazı aileler tavuklarını eve alır, mangalın yanında tutardı. Böylece hem tavuklar donmaz hem de belki birkaç yumurta alınabilirdi. Ama tavuğu evde tutmanın kokusu, pislikleri ayrı bir problem yaratırdı.
Bazen kar o kadar çok yağardı ki ahıra gidilemezdi. O zaman hayvanlar günlerce yemsiz, susuz kalırdı. Kayıtlarda şiddetli kış fırtınalarında hayvanların ahırlarda telef olduğu vakalar çok. Bir köylü için hayvanını kaybetmek, ailesinden birini kaybetmek gibiydi. Çünkü o hayvan ailenin geçimini sağlıyordu. üç. Karanlık günler. Kışın günler kısaydı. Saat dörtte hava kararmaya başlardı. beşte tamamen karanlıktı. Yaz ayında akşam sekize kadar çalışabilirsiniz ama kışın beşte iş bitiyordu. Geceleyin ne yapılırdı? Hiçbir şey. Karanlıkta oturulurdu. Çünkü aydınlatma çok pahalıydı. Mum veya kandil kullanmak lükstü. Bir mum birkaç saatte biterdi ve yenisini almak para demekti. O yüzden çoğu köylü karanlıkta yatar, sabaha beklerdi. Zengin köylülerin evinde zeytinyağı kandili bulunurdu. Bu kandil birkaç saat ışık verirdi. Ama zeytinyağı o kadar değerliydi ki boşa yakılamazdı. Genellikle akşam yemeğinden sonra bir saat yanar, sonra söndürülürdü. Uzun kış gecelerinde aileler mangal başında toplanır, hikayeler anlatırlardı. Yaşlılar masal anlatır, çocuklar dinlerdi. Bazen komşular gelir, birlikte sohbet edilirdi. Bu sohbetler tek eğlenceydi. Televizyon, radyo, kitap hiçbiri yoktu. Karanlık ortam psikolojik sorunlara da yol açardı. Özellikle uzun süre güneş görmeyen insanlarda moral bozukluğu, depresyon görülürdü. Ama o dönemde bu tür psikolojik hastalıklar fark edilmezdi. İnsanın morali bozuk olması normaldi. Herkesin morali bozuktu zaten. iki. Tecrit. Kar yağınca yollar kapanırdı. Bir köy haftalarca, bazen aylarca dış dünyadan kopabilirdi. Kasabaya gitmek imkansız, başka köye gitmek imkansız. Sadece kendi köyünüzde mahsurdunuz. Bu tecrit bazı sorunlar yaratırdı. Öncelikle dışarıdan hiçbir şey gelmiyordu. Tuz bitti mi? Alamazsınız. Şeker lazım mı? İmkansız. İlaç gerekiyor mu? Yok. Evinizde ne varsa onunla idare etmek zorundasınız. Haberleşme de kesilirdi. O dönemde telefon, internet yok zaten. Ama en azından yaz ayında kasabaya gidip haber alabilirdiniz. Kışınsa hiçbir haber alamazsınız. Osmanlı'nın başkentinde ne olduğunu, dünyada neler döndüğünü bilemezsiniz. Köyde yaşanan her şey sizin dünyanızdır. En büyük korku hastalıktı. Eğer köyde birisi ağır hastalanırsa ve doktora götürülmesi gerekiyorsa ne yapılırdı? Kar varken kasabaya ulaşmak saatler sürerdi. Çoğu hasta yolda can verirdi. Kayıtlarda kışın doğum yapan kadınların yardım alamadığı için öldüğü vakalar çok. Bazen köyün tamamı kara gömülürdü. Evlerin kapıları açılmaz, pencerelerden dışarı bakılamazdı. O zaman köylüler kar temizlemeye başlardı. Bütün köy erkekleri bir araya gelir, küreklerle yolları açardı. Bu işlem günlerce sürerdi. Ama kar tekrar yağarsa tüm emek boşa giderdi. Bir, günlük hayatın zorlukları. Kışın her basit iş zorlaşırdı. Su getirmek bile epik bir maceraya dönüşürdü. Köy çeşmesi veya kuyusu uzaktaysa kar içinde yürüyerek oraya gitmek, suyu almak, geri getirmek. Testi düşerse tekrar gitmek zorunda kalırsınız. Tuvalet ihtiyacı tam bir işkenceydi. Köy evlerinde tuvalet yoktu.
Dışarıda bir köşede, bahçede veya uzaktaki hela denilen yerlerde ihtiyaç giderilirdi. Ama kışın dışarı çıkmak demek donmak demekti. Gece tuvaleti en büyük kabustu. Bazı aileler evin içinde lazımlık denilen kova kullanırdı. Ateş yakmak için odun veya tezek gerekiyordu. Ama kar yağınca odun toplamak imkansız hale gelirdi. Evde stoklanmış odun varsa iyiydi. Yoksa soğukta kalırsınız. Tezekse ıslak olunca yanmazdı. O yüzden sonbaharda mutlaka kuru tezek stoklanmalıydı. Yemek pişirmek bile zorluk çıkarırdı. Ocak dumanı evi dumana boğardı çünkü havalandırma yoktu. Malzemeler donuk olduğu için pişmesi saatler sürerdi. Üşüyen eller hiçbir işi yapamıyordu. En zoru ise moral olarak dayanmaktı. Uzun, karanlık, soğuk kış gecelerinde insan ümitsizliğe kapılırdı. Bahar hiç gelmeyecek mi diye düşünürdü. Ama yapacak bir şey yoktu. Sabretmek, dayanmak, hayatta kalmaya çalışmak. Başka seçenek yoktu. Sonuç işte Osmanlı köylüsünün kışı. Bizim için kış demek kâr eğlencesi, sıcak evler, kışlık spor demek. Onlar içinse kış hayatta kalma mücadelesiydi. Her gün ayrı bir zorluk, her gece ayrı bir sıkıntı. Bugün evimizde kaloriferi açarken, buzdolabından yiyecek his çıkarırken, kalın montlarımızı giyerken bir düşünelim. Yüz yıl önceki atalarımız bunların hiçbirine sahip değildi. Donmamak için mücadele ediyorlardı. Osmanlı köylüsünün kışı bu kadar zordu ama yine de hayatta kalıyorlardı. Dayanıklılıkları, sabrı ve dirençleri olmasaydı bugün biz burada olamazdık. O zorlukları yaşayan atalarımıza saygı ve minnetle. Sizce en zor kısım hangisiydi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.